Merhaba arkadaşlar. Ömer Oynuyor yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Minecraft Survival ikinci bölüm. Hatırlarsanız en son böyle gece oluyordu. Biz böyle sıçmıştık. Bu creeper'larla imtihan falan çekmiştik. Böyle ev yapıyorduk ve ben şunları çevireyim de. Oh. Böyle bir ev yapıyorduk. İnşallah yeter artık. Ulan. Daha da aldığında canını okumuştuk. Şimdi şöyle koyun falan da bulamadım ama iki tane ip var yani.
Yine ben varım.
Yani bir de konum var gene kere. Bir de şu dört tane ipten bir şey çıkıyor, yün çıkıyor. Aha, çift uzun boylu çimen.
O odun yetmeyecek biliyorum.
Bunu da kullanacak halim yok. Yine barışçıl, bu normal değilmiş. Her neyse. Ne yapalım? Ne yapalım? Sonra şöyle elimize kılıcımızı falan alalım. Taş, taş, balta. Ağaçlar da alalım o zaman, bir de chest yapacağım diyeceğim, yetmiyor. İnşallah çok yaratık çıkmaz da burada. Aa! Allah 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 be. Abi büyüksünüz.
İskelet onu öldürdüğü için şu anda <laughs> çok pis korkuyor.
Abi iske, iskeletten korkun, iskelet olsun ama. Her neyse, ağzını bozduruyor.
O insan bir bot yapar ya.
Başlama botum şimdi, botum vardı kırıldı zaten. Şu demirleri falan da pişirmedim. Bir pişireyim pişireyim ama. Abi gel, ne yapacağım? Ne yapacağım? Şimdi dalıp çıkarak daha hızlı. Açlıktan ölüyorum. Abi sen nereye geleceksin? Bak bu ağacı keserken gelirse fidan var mı? Oh shit, tamam, buraya ağaç adası. Şu adayı da büyüteyim de.
Ben bir önceki bölümde sesim iğrenç çıktığı için konuşmuyorum hiç.
Bence gayet iyiydi de burayı ağaç adası yapacağım. Ağaç adası.
Onlar büyümeyecek biliyorsun değil mi yani olduğu için.
Bekle, büyümeyecek. Biz de yan yana yapmayız. Şu zombi bir.
Ya büyür de.
<laughs> Ah, mal. Bizim zombiden bir şey olmaz abi bize. Bir zombi işlemez de.
Sana iskelet işledi.
Manyak işler o bak. İskelet deyince duracaksın.
Ben durmam.
Sanki ben çok dur. O da şu an. Bu iskeletler falan. Aa!
Çünkü çıktı mı? Çıktı.
Tek atma okey.
Tek atarım sana.
<laughs> İskelet. İskeletleri gördün mü? Gel biraz daha.
Gördüm abi. Gördüm iki tane.
Kedileri hatırlıyor musun?
Ne girişi lan?
Ders. T. Derse gitmeden önce aşağıda kediler hani kutuda.
Ya bir git ya. O. Abi bak zombicim üstün başın ıslandı şimdi. Annen sana ne yiyecek falan. İspileri toplayayım da. Şurada şimdi ışıklandırılan zombiler de olmaz da neyse hadi şu ağacı yumalım. Bir evimi tamamlayayım da. Ve kum toplayacağım.
Yetmez o kadar.
Bir de kum.
Kumu sonra toplarsın.
Bunları da bir gir kumlara. İtina ile kum kazılır. Şu killeri daha kazmayayım. Yine bir fidan da vardır. Böyle dikeyim de. Oba bir tane daha fidan. Mesela adı üstünde ağaç adası. O kadar ağaç var ki önümü göremiyorum. Lan. Ölüyorum açlıktan lan. Anam açlık ölüyor. Nereye sana elmayı yiyeyim.
Sapling'den elma çıkmıştı.
<laughs> O da. İki tane elma doydum.
Yer.
Şimdi kum oldu lan? otuz beş tane.
Bir stek yeter.
Bu kadar oldu bakalım ne kadar olmuş. kırk yedi tane. Ulan ha doğru. Gene elma. Sapling. Ağaç olmayan elma düştü. Şurada mı düşmüş? Aa da. Yaprakları güzel böyle dökülüyor. Buradan daha bir sürü sapling düşer. Ulan.
Zaten online bir video çekecektik. O da fail oldu.
Aynen. O bayağı gün oldu ya failure.
Sapling solda var. Suda.
Bunlar nerede?
Sağ.
Ha. Ya bunlar nasıl uçuyor lan şimdi? Böyle. Hop. Oh. Şöyle.
Ama.
Bu arada dur ben. Şimdi şuna ana ses. Açayım dur şöyle birazcık şöyle. Hı. Kulaklık takılıymış. Ben neden, neden kulaklık takmıyorum ya? Allah Allah. Şurada siyah şey gördüm. Enderman zannettim. Şunlar da çıkmıyor.
Demirleri ısıt artık. İki tane koysan yetiyor.
E. Hele şükür birazcık öyle donatayım mı?
Biraz kömür al da şey yap meşale.
Direkt stikleri şöyle koyalım. Birazcık. Şu kadar yeter ya. Allah zombi. Şu bak şu pencerede bana geçirmez. O hesap oluyor. Uçtum abi iki tane. Ha bir de chest yapayım diyeceğim. Bir şu evin inşasını tamamlayayım.
Hemen kılıçla kazma yap bence. Demirden.
Kapıyı mı kıracaksın sen? Ya.
Yine kapıdan vurmaya çalıştım.
Bak bana saldırmasa seni yemek konu gerek. Yanmaman için ama. Bebe zombi ha. Değilmiş. Artık chest yapabiliriz.
Direkt kılıçla kazma yap. Şey demirden bence.
Tam bekle desem olmuyor. Ya sonra aldıklarımı atamayayım.
Evet.
Aa yanıyor.
Kapıyı aç içeri gelsin yanarak ölsün önünde.
Allah sen gidin gel içeri.
<laughs> X'de. Kapıyı kapat.
Evet. İşte. Kapıyı kapatayım.
<laughs> Al işte. Önemli şeyleri yanında taşıma da ölürsen.
Hadi bakalım piş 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 piş.
Bir tane daha şey yapsana, daha hızlı yaparsın. Bir tane daha, iki tane falan falan yap, daha hızlı pişer. Yani iki iki yap.
Ya ben iyisi ne yapacağım? Ya şey. Al abi illa diyorsun. Al. Bir tane bucket yapayım. Madene giderken mutlaka yanında bir bucket taşıyacaksın. Özellikle su bucket. Su kovası.
Abi fırın yap bence daha fazla.
Şu denci, şu denceyi nereye koyayım?
E, gitmeden önce şey de yap da e, kumları da ısıtma şey madene gitmeden önce.
Bir tane çikolata. O şurada güveç yapabilirim diyeceğim.
Kırmızı vardı bir yerde.
Sarı kırmızı olacak lan. Ben sarı kırmızı taşıyorum.
Abi sırf kırmızı yap. Sırf kırmızı yap. Abi bir sürü yapsan iki tanecik.
Ben direkt böyle yol yapayım.
<laughs> Direkt seed çıktı.
Yani şimdi ben bunları paketle toplayacağım zaten. Evimin içine dökeceğim. Hepsini kırmızıdan yapacağım ben. Sarıdan yapmayacağım. Şu kara hindi koymuş. Atalım.
Yeter on iki tane bence.
Hemen de seed çıktı. Kır, kır, parçala at.
Yanlardan bir tane daha çek sıra. Uzatırsın işte orayı.
Bunları ne yapayım abi? Buraya da bir tane saksı yapar koyarım belki. Evin içine. Nereye koyabilirim?
Crafting table'ın üstüne koyarsın.
Kantite bulmuş. Ama şimdi çimeni de alamıyoruz ki ben. Ama bunu da işte bir araya sokarım ha. Neredeyse bunları da dağıtalım şöyle. Atalım bunları da. Yok oldu, yok oldu, yok oldu.
Şey, orayı kazmıştın.
Şöyle.
Abi camları ısıt. Zamandan tasarruf.
Aynı zamandan tasarrufi. Bayağı pişirdi o zaman ya. Bayağı pişiriyor birbirinden çevirebiliyor. Şöyle alalım.
Kadik havaya düşer şimdi.
Şöyle dökelim. Daha Tamam. Kaç tane? Üç tane.
Tarım işine de başlayabilirsin. Yani dışarıdan biraz daha seed toplayıp suyla başlayabilirsin.
Karınca var lan bu. Tam şuraya şöyle. Bir döküyorum. Lan. Lan. Heh. Şuraya.
Al işte. Düştü bir tane seed suya. Diğer taraf. Ha, şurası dön sola. Ha, aşağıda.
O iki tane.
Burada bir şey yok, oyalanma. Git fazla yerlere.
Ha bak tam şuraya şöyle döktüm mü? Uuu.
Yürü biraz daha yürü. Biraz daha biraz daha.
Tam buraya.
Şuraya dök, şuraya dök.
Tam şöyle şuraya.
Dök işte.
Bir dökerim. Uhu.
Tamam al. İki tane işte. Arkana bak.
Ulan burada. Bir de buradan.
Ha, kırmızı mantarla çorba yapabilirsin.
Kırmızı mantar nerede lan?
Şurada bak, görmüyor musun?
Oh be, mantar çorbası yapayım ben şunda. Lan demiri mi niye harcıyorum demir kılıcı?
Oha. <laughs> Bir an bir an manyak koştu.
Hacı kardeş sen nasıl koşuyorsun ya? Vallahi nasıl koşuyorsun bak. Baltayım kesildi.
Balt, baltaya gerek yok. Elle de hızlı kırılıyor. Bir blokla işte çık, her şeyi kır direkt. Biraz da tahta kessen iyi olur. Hiç tahtan yok.
Kaç tane? O dokuz tane iyi. Şimdi başka dükkan var mı? Yok.
Biraz tahta kes.
Çıkan var mı? Oh çıkmış. Abi bu kadar yeter bence.
Bence biraz daha olmalısın. Nasıl olsa daha çok vaktim var oğlum.
Benim amacım şu koyunları bulmak.
Abi biraz daha ağaç kes.
Sırf şu meşe odununu kesiyorum.
Son bir tane daha kessen yeter.
Şimdi artık evime şekil yapmanın vakti geldi. Odunlarla.
Ee, şekil yapacaksan daha fazla lazım. iki üç ağaç falan.
İşte dark meşe kesseydim daha, daha güzel olurdu ama koyu meşe.
Aa şunu da topla.
Lan kazmam kırıldı.
Kazma.
Kazma diyorum ya işte balta ya. Allah. Aa, bu da kıyı.
Ömer'in Creeper'la <laughs> patlayışı manyaktı ama.
Ya. Şekil çizdim ama.
<laughs> Oha ağaca girmiş.
Kardeş hayırdır?
Kes.
Sen dertleşelim mi seni keseyim mi?
<laughs> Team. <laughs> Aa gömür. Gerek yok ama.
Şşt, takım aldım lan ben de.
Hayır dedi.
Hayır mı? Bir dakika abi sen öyle kaldır. Lan. Şimdi de zeballah gibi ineceğim. Deri çıkmıyor, et çıkmıyor.
Evet. Çıkmamış yani. İnsan daha fazla şey koyar o zaman dedi. Oh oh şu fidanları da al. Arkada daha bir sürü fidan var lan.
dokuz tane, on beş tane.
Yeter oğlum zaten. Abi et et çıkmış. Almamışsın.
Aile şükür.
Aha elma.
Oh oh. Tamam. Şeyler de pişmiştir.
Biraz daha ağaç kessene abi. Şu ikisini de kes. otuz ikiye tamamla işte.
Bu adamın dramı. Bu adam acaba ne demiş? Bence bu adam dediği şey şu. Anne babam ben küçükken benim çok şekil olduğum için eldiven verdi. Bunun tipe bak abi.
Ha, yeter, yeter abi.
Kulak var şekil. Kaç tane oldu? otuz altı tane. Yeter artık.
Ha, biraz daha seed alabilirsin. Belki şuraya koyarsan bayağı gelir.
Gel tarafa gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun abi? O inek cenneti abi kes. Deri setinden <laughs> yaparsın. Arkada bir sürü vardı. Diğer arkada.
Nerede lan?
Oha gördün mü orayı?
Ne buralarda bir yerde buraya gideceğiz. Abi açlıktan kırılıyorum.
Ne evi oğlum? Oğlum ev, evden ters tarafa gittim zaten.
Yardır.
Evet şurası oğlum işte.
Evet, sen ters tarafa gittin. Ha, biraz daha seed topla bence.
Oğlum yeter artık. Al. Al bir de bu kadar toplayayım.
Hiç almadım <laughs> bile. Yeter.
Abi domuzun içinden geçtim. Bak bir daha hop. Minecraft'ta böyle fail'lerini çok seviyorum.
Hiç kapıdan girme, suyu koy.
Çek çek.
<laughs>
Aa kardeş.
Kapıyı zaten ters tarafa koydum, dolanıyorum.
Kardeş biz kapı koymuyoruz. Biz içeri çıkıyoruz falan.
Abi ne kadar ısıtmış baksana, daha ne kadarlık şey var. Üst katı da çıkarız sonra. Abi şu kenardaki tahtaları da kırıp cam koyabilirsin.
Bir kapı.
<laughs> Artık creeper'lar Ömer'i patlatamayacak.
Ay. <laughs> Camdan kırıp patlatıyormuş beni falan böyle.
Evet, güzel durdu. Altıda bir beyaz odunlar falan yaparsan.
Oh valla. Daha şekilcilik yapacağım ben.
Dışarıda biraz torçlandırsan iyi olur. Arkaları falan.
Daha şekillendireceğim ben dur.
Arkalardan gelmesin diye.
Ben evi şekillendireceğim dur.
<laughs> Ya al işte.
Daha çok şekillendireceğim de. Şimdilik ilk adım bu.
Bu sefer yirmi beş dakika çekeriz. Abi şuraları torçlandır işte.
Olur torçlandırırız ki o sorun değil de. Daha ilk birazcık daha torç yapayım.
Keslaye.
Altı attı işte.
Işıklandır keke. Üstte de ışık koy. Üstten spamlanmasınlar evin.
Oh shit. Bunu dönüştürebiliriz diyeceğim. Daha dur.
Dört tane çıktı.
Lan. He. Lan kastı. Lan dur ha. Arada böyle kısmı şey.
İşte şöyle dönüş yaptı.
Abi şimdi koyma, gerek yok.
Sonra,
Daha sonra toplayıp koyarsın.
sonra biz ne yapalım kediye?
Arkaya ışıklandırsan güzel olurdu.
Videoyu artık yavaş yavaş bitirelim.
Videoyu bitirelim.
Sonra bu da pişme şeyi var.
Bir şeyler koy da boşuna gitmesin. Etini falan pişir.
Yani böyle
Abi şunu koy. Abi <laughs> ne? Şunu koy.
siyah.
<laughs> Siyah.
Bak şunları ver. Bir tane çorba yapabiliriz.
Abi ne yapıyorsun? Al işte. Fail ya, ver ya.
Ben he, şöyle bir burada, bir burada lan niye olmadı oğlum bu?
Ya ver bir. Sal sal. Ömer sal. Ömer sal ya. Abicim sal bir.
E, al hadi al.
Ömer abicim sal.
Yap.
Nerede tahtaları?
İlk kase değil mi?
Al işte ya.
Kaseyi unuttum ver.
Fail ya. Yemin ediyorum failsın.
Tamam bırak. Sonrasını biliyorum.
Yemin ediyorum failsın.
Bir şey olmuyor zaman oynamıyorum. Oynuyorum da gerçi dur.
Al işte.
Survival çekmemiş. Oş.
Dört tanecik işte.
Yeter mi yeter. Evet arkadaşlar artık videomu yavaş yavaş bitiriyorum ben. Şöyle biftekleri falan alayım. Torç yapacağım ve bitireceğim videoyu. Daha fazla tutmak istemiyorum. Şöyle yapsam.
Biz hemen bitirince bir tane daha video çekeceğiz.
Aynen artık bugünler. Her neyse arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.